Evet sevgili dostlarım, havaalanındayız. Biz giden yolcular. Acaba nereye gidiyoruz? İnince göreceğiz.
Abi var ya, Costa Rica'dan gelmiş gibisiniz.
Ha?
Eyvallah.
Patatesli, dereotu var. Bir tane dereotu.
Şundan bir tane elime verir misin? Gitti diyet, gitti.
İki tane Bounty, bir tane Doritos, bir tane Cubur. Gitti diye. <laughs> Haydi bakalım, eyvallah.
Topal ördek gibi düştüm göllere. Yine çok samimi ve sıcak başladık.
Aynen.
İşte bu. Suzuki, Raymarine. İdeal kombinasyon buluşmuş teknede. Let's go.
Burada mı çekeceksin abi?
Haydi beyler balığa.
Gidelim.
Bak 30 metre yaklaşık 20 knot gidiyoruz. 20 knot giderken dibi olduğu gibi yazıyor ve balıkları hiç sorunsuz.
Mehmet abi günaydın. Mehmet abi nasıl gidiyor? Sağ ol abi.
Buyur. Bas. Altından da tut. Sapı görünür belli olmaz.
Aman siyah boyarız sonra vallahi her yere.
Vay vay vay, canlılar geldi.
Şöyle çık. Şey.
Metin amca sağ olasın.
Evet sevgili dostlarım, Marmaris'teyiz. Sevgili Yiğit'i geçmiş videolarımızdan tanırsınız.
Welcome, welcome. Hoş geldiniz abi.
Kendisiyle harika bir lahoz yakalamıştık. 14,5 kilo zevkten ölmüştük. Bizim karavanımız ve teknemiz Kabatepe'de, Çanakkale bölgesinde. Havaya baktım, Serhat'ın yanına gideyim diye baktım. Fırtına, kabus. Sonra bir baktım Marmaris yanıyor. Dümdüz. Sevgili Yiğit zaten yeni bir tekne yapmıştı. Teknesini de donatmıştı. Sürekli davet ediyordu bir süredir. Gelmek de istiyordum. Havayı yakalayınca aradım. Yiğit dedim, biz geliyoruz. Hazırla tekneyi. O da çok güzel bir tekne yapmış. Viabot sponsorluğunda. Cihazları Raymarine. O yüzden gönül rahatlığıyla geldik.
<laughs>
Makine Suzuki. İdeal kombinasyonu yakalamış. Bizim de desteklerimiz oldu orada bir miktar.
Abi çok güzel oldu.
Ve Yiğit benim varislerimden gördüğüm gerçekten vizyonuyla Denizi koklamasıyla ve kabiliyetleriyle çok iyi avlar yapıyor.
<laughs> Baş tacısın abi. Teşekkür ederiz.
Takip ediyorum. Tekneyi de bütün evraklarını tamamlamış. Marmaris'te tekne balık avı turu yapıyor. Minkotası, cihazları ve yeni sıfır bir tekneyle noktaları da güzel, taşları da güzel. O yüzden balık avı sevdalıları, balık turuna gelmek isteyenler, Marmaris bölgesi ve civarına, Fethiye Marmaris gelenler.
Tamam.
Yiğit'in Instagram ve telefon numarası burada var. Balık avı yapmak isteyenler muhakkak irtibat kursun. Dediğim gibi çok boşu yok. Buradan sabah geldik, sübiyelerimizi aldık, yemlerimizi. 6 tane canlı sübiyemiz var. Taşlarımıza gidip güzel bir av yapacağız. Hava nefis bugün. Bu koyun adı neydi Yiğit?
Abi burası Turunç Koyu.
Turunç Koyu. Yani ben bu koya her geldiğimde o hissiyata kapılıyorum. Böyle cennetten bir köşe. Arkası orman, dağ, önünde harika otelleri, tesisleri, plajı ve deniz.
Kesinlikle.
Su da tertemiz. Marmaris zaten çok temiz suya sahip bir yer. Şimdi çıkıyoruz balığa. Bakalım neler yapacağız. Balık işi kısmet işi biliyorsunuz. Gidip kolyoz mu yakalayalım şimdi?
Kolyozla yakalayalım.
İri kolyozlar alacağız şimdi. Sonra taştayız. Ayrılmayın bir yere. Nail abicim.
Geleceğim en kısa zamanda. Bekliyoruz abi, bekliyoruz. Hepinize rastgele.
Sağ ol abim, görüşürüz, eyvallah.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Abi mağarayı görüyorsunuz. Bunun diğer ucu otelden çıkıyor. Tabii dünyanın her yerinden dostlarımız tatile geliyor buraya.
Önce bir takım bağlıyorum. Hazır takımlar paslanmış çünkü Yiğit'in. Fırçayı attım Yiğit'e hemen. Çekirgem dedim, olmaz böyle.
<laughs>
Paslı yine sadece görüntüsünden, kırılmasından, sağlamlığından değil. Oksidasyon da bir sıkıntı yani. Mesela mazotlu takımla av yapmanız çok zor. Hani eliniz mazotluysa ve takıma yeme bulaştıysa balığın gelip yanına kadar yemediğini biliyor. O yüzden takımlara dikkat etmek lazım bu manada. Kesinlikle mazotlu ellerle takımları, yemleri ellememek lazım. Paslı iğne de ben kullanmıyorum yani. O oksidasyonun balığı ittiğini düşünüyorum.
Abi biz Sahte Kullananlar Derneği olarak malum canlı yapmayınca bizim iğneler paslanmış. Benzinde de oluyor mu abi aynısı?
Benzin uçucu olduğu için benzinde sıkıntı yok. Ama mazot yağlı, mazot kalır, uçmaz. Sıkıntı büyük mazotta. Ben sol kullanıyorum biliyorsunuz. Teknede bir tane sol takım var dedi. Yiğit Omoto kullanıyor. Kamış ve makine Omoto. Benim kullandığım ve tecrübe ettiğim bir takım değil. Ama Omoto Yiğit'in sponsoru. O memnun galiba. Ben de bugün bir performans testi yapacağım.
Evet.
2 iğne yaptım ben. 3 iğne yapmadım. Bir tane gezerli. O yine gelir bana fışkırtır.
Abi namlu sana bakıyor zaten.
He, bak şeyi, torpidoyu bana doğru döndürmüş sanki.
<laughs>
Sakın lan sakın. At abi at. Heh. Evet arkadaşlar. Yallah diyoruz, gönderiyoruz. Ne diyorsun Yiğit?
Ben tie rubber yapacağım abi burada.
Ben canlı klasmanı, sen sahte klasmanı temsil et bugün.
Yine bir kapışmanın içindeyiz arkadaşlar.
Biz uçakla geldik bugün arkadaşlar. O yüzden kendi full fişlerimizi getiremedik. Ama buraya karavanımızla da geleceğiz. Bizim sahteleri de bir deneyelim Yiğit'ciğim.
Kapıştıralım abi.
Yapıştıralım sahtelerimizi. Bayağı ince bir takımla girdim. Yani ip 24'lük, şok lider 60 libre. Şöyle güzel bir balık oturursa kalamamı o yüzden çok sıkmadım. Tabii bir tık daha gevşeteyim.
Takımı koparmayalım. Ama bu kamışla, ince kamış çünkü, efsane bir mücadele olur gelirse. Canlı sübiyemiz dipte. Heyecanla bekliyoruz.
Ah vurdu bıraktı.
Vallahi.
Vallahi yemin ederim vurdu bıraktı. Aç abi, bir daha vuracak. Bir daha vuracak. Ah, aldı.
Aldı mı?
Aldım.
Silikona mı aldı?
Evet. Canlı varken yine sahte aldı arkadaşlar.
Vallahi aldı. Ne aldı?
Trança. Bak bıraktı. Bıraktı. Bıraktı ya.
Çok sağlam balık o yalnız, ben sana söyleyeyim. Oturmadı yine.
Abi 50 kere tasmaladım ya. Serhat abi gördü.
Oturmadı yine.
Trançaydı abi.
Evet. Gelir gelir yine gelir.
Ya Suat abi gördün yine sahteciler.
Pes etme. Ben söyleyeyim 8-10 kilo balıktı. Var mıydı?
Vardı abi, görmedim kalamı cür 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 yaptı. <laughs>
Neyse kayıtlarda var mücadele, sıkıntı yok.
Aslanım ekmeğin bol olsun.
Sübiye iş yapmadı. Gopez indiriyor bir tane. Yiğit. Belki Gopez'i yer. Sübiye havyarda hala. Belki o yüzden yemiyor. Bekliyoruz. Sabrın sonu selamet.
Beklemeye devam. Daha da heyecanlandık vuruş alıcı.
Gelir gelir. Daha yaşımız genç, bekleriz. Aldı. Aldı.
Aldı. Helal abi.
Aa bıraktı. Yok aldı.
Aldı o kocaman. Abi kocaman bir şey.
Aa koptu. Koptu. Takım koptu.
Ciddi misin abi ya?
Takım koptu. Çok büyüktü bu.
Gitti. Gitti abi.
İnce takım ya.
Abi ince. Gelmez şakaya. Ama kalama da açık.
Tasma atayım diye bastım.
Ah.
Demin kaçtı ya tasmadan. Daha iner inmez bindi.
Neydi? Trança mıydı?
Trançaydı büyük ihtimal. Yine öyle 8-10 kilo bir şeydi ama takım koptu. Burada.
İp mi kopmuş lider mi?
Kalmış. İp kalmış abi sadece.
İp kopmuş abi.
Lider kalındı zaten. İpin patlaması normal. Abi o parmağını koyup tasmalama olayı bitirir onu.
İyi de demin tasmadan kaçınca dedim sağlam bir tasma, bir iki tasma vurayım yani.
<laughs> Aynen aynen ya. İşte abi ne yapacaksın?
Ama bu da çok hayvan, bir dev bir hayvandı yani.
Abi kamışı görmedim. Ne yaptı kamışı? Paramparça edecekler şimdi.
Ben bunu bir kaydedeyim ya. İçimden böyle alacakmışsınız gibi geldi.
Aldı.
Al.
Aldı.
Vallahi aldı.
Ha, bıraktı.
Devam devam. Sar abi, sarmayı bırakma. Bir de defalarca tasmala, tamam mı abi?
Tamam.
Defalarca. Parmağını koyma ama defalarca tasmala. Başka türlü geçmez.
Aldı bıraktı.
Balık var aşağıda. 3-4 tane ya, zaten gördük şeyden, Raymarin'den.
Ah gitti abi ya.
Atladı almadı yani, iğneye geçmedi.
Vuruyor vuruyor abi gel. Abi vuruyor. Abi vuruyor vuruyor.
Al abi. Vur tasmayı abi.
Sübiye vuruyor. Yok şimdi.
Vur abi.
Aldım.
Aldın abi. Bıraktı mı? Bıraktı.
Aldım.
Al abi.
Aldım.
Çek çek çek.
Aldı be.
<laughs> İşte bu be. Yedi sübiyeyi işte sonunda. Buna da vuruş oldu.
Abi bu ne?
Ha? Abi hiç kalama ayarı iyi değil mi?
Felaket balık. İyi.
Sağlam takımda o, hiç sıkıntı yok.
70'lik.
Zorlama çok. Yavaş yavaş.
Aa, çok iyi.
Yavaş yavaş abi. Bunu alalım abi. Bunu alalım.
Çok iyi. Görüyor musun abi? <laughs>
Hadi bir tane de ben yapıştırayım. Peki. O kalama alıyor şu an. Kalama alıyor şu an.
Bir 7-8 kilo balık.
Ha? Beşin üstü kesin o.
5'in üstü abi.
<laughs>
Aa, Suat abi.
Ya iki tane çok büyük kaçtı.
<laughs>
Üzülüyorduk biz de burada.
Arkadaşlar
Ha?
şu an çok mutluyuz. Bakın kalamayı duyuyorsunuz.
Ya işin enteresan tarafı diğer iki balık sahteye vurdu. Bu kalama şeye sübiye bindi. Yani demek ki balıklar şu an her şeyi yiyor. Açlar yani.
Aç abi balığı.
Havyarı dökmüş balıklar.
Bugün denk getirdik abi.
Biz geçen hafta Çanakkale'de de yani indirdiğimiz her şeye yeme vuruş aldık. Havyarı döktü balık kırmızılar ve yemeye başladı. Aşağıda 4 tane balığı net gördük Raymarin'de.
Aynen aynen net.
Balıkların üstünde durduk.
Net abi net. Hiç yani ben hayat...
Saydık.
Arkadaşlar açık söylüyorum, ben bugüne kadar balık bulucu kullanmamışım. Sağ olsun <laughs> Suat abi Raymarin'e geçirdi. Yani çok mutluyum abi. Hala diyorum çok teşekkür ederim.
Rica ederim ya, ne demek.
Aklın yolu birdir abi.
Seni varisim ilan ettim biliyorsun artık.
<laughs> Abi kralsın.
Ben de hiç hayatımda silikonla balık yakalamadım. Bugün trançayı aldım. Takım koptu ama sonuçta yakaladık.
Son 20 metre falan herhalde abi.
Bu arada bana vuruş oldu biliyorsun.
Vurdu. Aynen.
Ben kaçırdım, oradan sana sekti.
<laughs> İlk sahteye vurdu arkadaşlar.
<laughs>
Sonra canlıya vurdu.
Ama ben sahtenin de bugün sahte silikonu da iki tane balığı aslan gibi yakaladığını gördüm. Ya takımın kopması artık sahtenin yapabileceği bir şey yok.
Ya bugün biraz da balığın yiyesi vardı abi.
Bak katlamış benim sahteyi.
Bak bak vurmuş. Abi bölmüş ortadan ikiye. Geldi.
İkinci burada.
Trança geldi. Suat abi.
Trança mı? Dur.
Kocaman. Yok be yok, 5 kilo falan bu.
Beşin üstü. Beşin üstü. Hemen alalım abi. Nerede markamız? Evet.
Ha, marka ne del abi?
Ahmet Kaan abi.
Oo. <laughs>
Yok abi bu şey klip tutmuyor. Maalesef.
Plastik tutmuyor.
Ha, kaygan ya şey. Normalden kuruyken tutuyordu da. Yok abi.
Yok abi bu <laughs> kırıldı zaten abi.
Sistem olmuyor sevgili Mustafa'cığım. Yani buraya daha böyle özel bir şey düşünmen lazım. Bunu yapacağız muhakkak. Ama maalesef çok kaygan gördüğün gibi balık ve o silikon kayıyor.
Evet Yiğit'ciğim, ne yapalım?
Evet.
Fotoğraf çektirelim.
Fotoğrafımız olsun abi. Abi çok güzel bir hayvan ya. Nasıl abi? Hareket var mı?
Olacak. Ha işte bu.
Gitti. Güzel.
İşte bu.
Güzel.
<laughs> Gördün mü nasıl canlandı? He?
Çok güzel abi. Aynen çok iyi. Hala. Bravo abi.
Evet Yiğit.
Çok güzel.
Vallahi sevgili dostum Mustafa, aslında takmak istedik Ahmet Kaan'ın etiketi ama oraya biraz daha gelişmiş bir etiket geliştirmemiz lazım.
Ne kadar?
O silikon kayıyor, kaygan malzemeden hemen çıkıyor. O balığın sırtında durma ihtimali yok. O yüzden bu projemizi şimdilik erteledik.
Bu senin yaptığın takımda değil mi?
Yeni bir Ahmet Kaan gelip takana kadar erteledik. Bugün iki dev kaçırdık ama bu aldığımızda 5 kilo üstü bir balıktı.
3'e bindirdik.
Güzel bir balıktı.
En az, en az abi.
Onu da geri gönderdik çünkü niyetlenmiştik göndermeye. Yiğit'i de varisimiz yaptığı için ufak ufak salmaya alıştırıyoruz.
<laughs> Eyvallah abi.
Devam edeceğiz ama. Taşlarda balık var. Balık yiyor.
Bugün atak var.
Yani iki tane silikona vuruş aldık. Dev bir tane sübiye vuruş aldık. Demek ki canlıyı da yiyor, silikonu da yiyor. Silikonlar falan benim için yeni tecrübeler. Çok kullanmıyordum ama bugün inandım. Hatta ben indirdim. Takım patladı. Yani çok sağlam bir balıktı o. Takım patlatan sağlam bir balıktı. Devam ediyoruz. Hava da güzel. Bizim havamız şimdi daha güzel oldu.
Devam abi. <laughs>
Balığı aldık ve saldık çünkü. Hiçbir yere ayrılmayın.
Keyfimiz yerine geldi.
Avdayız. Yiğit balığı almadan önce ben silikonla çalışıyordum. Aslında bana bindi balık. Bak balığın diş izleri burada. Benden kaçtıktan sonra Yiğit aldı balığı. Ama bir tane de balığın ağzında takım koptuğu için bundan gönderdik. Yani bugün iki tane sağlam 8-10 kilo civarı trança aldı bu sahte. O yüzden iş yapıyor.
Çalışıyor.
Bana öyle bir aslan parçası lazım.
Of. Oğlum Ato. Ato. Oğlum dur oğlum.
At denize, at, at denize.
Oha, geri vites var mı?
At, at oğlum lan.
Geri vites var mı bunlarda? Vuruldum. Abi adam geri vites yaptı ya, şaka gibi. Abi Mars'ı alacak. <laughs> Mars'ı alacak.
Lan. Lan martı.
<laughs> Geçen geldiğinizde de olmuştu ya abi.
O senin için değil.
Vuruyor, vuruyor. Vuruyor, vuruyor. Hazır mıyız? Vuruyor, vuruyor. Vuruş var, vuruş var. Vuruyor, vuruyor. Vuruyor arka, hala vuruyor.
Hadi bakalım. Hadi. Kap şunu be.
Vuruyor.
Kap şunu be.
Abi vurdu vurdu bıraktı ya.
Ufak balık da olabilir yalnız.
Yok yok değildi. Aldı gitti yemi.
Gitti mi canım sübiye şimdi?
Gitti. Boş bu. Bunda yok sübiye şu an.
Vallahi.
Aynen.
Vuruş var. Vuruş var. Güzel vuruş. Aldı. Aldı.
Trança.
Aldı.
Trança trança bu.
Parmak basmadım bu sefer.
Aynen. Vur vur tasmayı.
Heh, tamam. Parmak basmadım tasmayı vururken. Kalama gevşek çünkü ince takım olduğu için. Demin kopardık sabah. Aldı yemi. Güzel bir trançaydı bu da.
Evet sevgili dostlarım, Marmaris'te Yiğit'le yine müthiş bir gün geçirdik. Hava da güzeldi bugün. Bir ara böyle hafif esti, dalgalandı ama sonra toparladı, yine akşamüstü kaldı. 6 tane yemimiz vardı. 6 tane yemle aslında 3 tane büyük trança vuruşu almak bence iyi bir skor. Zaten 9 gibi falan çıktık.
Evet, geç kaldık.
Yani 3 tane trança, bir tanesi takımı kopardı. Bir tanesini biz tasmalayamadık. Bir tanesini de sağ salim aldık, geri gönderdik. Tekrar buradan Mustafa, dostum Mustafa Üstündağ selamlarımı gönderiyorum. Onun künyesi bizde, ona bir sistem bulup onun oğlu için bir balık göndereceğiz. O balığın peşine de inşallah 10.000 lira ödülü koyacağız.
<laughs>
Videonun başında bahsettim. Yiğit Marmaris'te teknesiyle turlar yapıyor. Son derecede iyi noktaları var. Yani dediğim gibi yemlerini hazır alıp çıkıp 5 tane trança vuruşu aldık. Burada aklahozlar yakalıyor, trança yakalıyor, mercan sinarit yakalıyor. Taş balıkları yakalıyor genelde. Birçok insan da yakalamak istediği balıklar bunlar. Hep trofe balıklar. Bizim de yakalamayı en sevdiğimiz balıklar. Yiğit sen ne diyorsun?
Abi güzel bir gündü. Yorulduk.
Evet.
Kelimeler kifayetsiz dedikleri bu oluyor. Sübyeleri yedirdik, balığı aldık, bıraktık.
Balığı saldık. Ne diyorsun o konuda?
Yani aldık, saldık. Ya güzeldi tabii.
<laughs> Yiğit'e o konuda da teşekkür ederim.
Evet. Abi ben teşekkür ederim.
Genelde biliyorsunuz Nail abi de mesaj atmış.
Hep
Ben yokum, nasıl saldınız balığı? Yazıklar olsun size diye.
keşke hepimiz böyle bilinçli olsak da herkesin senin gibi abisi olsa söylese hani bunları yapalım, bunları icra edelim diye.
<laughs> Evet. Ya turda da eminim ki etiklerin vardır. Çok fazla balık aldırmıyorsundur.
Tabii tabii. Ya bizim prensibimiz bir balık abi.
Umarım. Hı hı.
Ya bakıyoruz iki kişi mi geldi? Onların istediği bir balık geliyorsa tamamdır abi.
Ondan sonra yakalamaya devam ama biraz da salmamız lazım sevgili dostum.
Okeydir. Ondan sonra biraz salmaya yönelik işin gerçeği. Yani buraya gelen misafirlerimizden ricam arkadaşlar, bir balık zaten hepimizi mutlu ediyor.
Evet şimdi
Bir balığımızı aldıktan sonra gerisini salıyoruz.
ama mücadeleye devam.
Tabii kesinlikle o mücadeleyi yaşamaya devam. Gün bizim.
Bu arada balıklar havyarı dökmüş arkadaşlar. Oldukça saldırgan. Taşlarda balık var. Kırmızı avlarımız bundan sonra artarak devam edecek. Yiğit'in telefon numarası ve Instagram bilgilerini tekrar buraya bırakıyorum. Yani Fethiye, Marmaris bu bölgeye balık avı yapmaya gelenler Yiğit'le buradan irtibat kurabilirler. Hem konaklama konusunda hem av konusunda yardımcı olacaktır kendisi zaten. Artık burada kapatıyoruz. Dediğim gibi önümüzde çok güzel bir süreç başlıyor. Çünkü 15 Haziran'da Orkinos avımız, yasağımız bitecek. Tekrar buradan Çanakkale, oradan Seferihisar'a ineceğiz. 15 Haziran gibi ve uzun süre Teos Seferihisar'da kalacağız. O bölgedeki dostlarımıza buradan selam söyleyeyim. Orada buluşup beraber sohbet, muhabbet edeceğiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız diyeyim. Burada kapatıyorum artık videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Yiğit'i takip etmeyi ve arayıp bilgi almayı unutmayın.
<laughs>
Bu bölgeye gelirseniz avlanmayı da unutmayın.
Tam bura.
Yukarı buraya koyduk bu sefer.
Buradan görünüyor.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.